Her şeyi Müslümanlara suç, her kötülüğü İslam'a suç, her cinayeti İslam'a suç. Arkadaşlar 100 yıldır laik bir sistemde yaşıyoruz biz, İslami bir sistemde değil. 100 yıldır bir şey oluyorsa İslam'ı eleştirmeyeceksin. Laiklik sistemini eleştireceksin. Din ve devlet işlerini birbirinden ayırmayı eleştireceksin. İşte çocuklarımızın ahlakı bozuldu. Hocalar çok suçlu. Hocalar kadar taş düşsün başınıza sizin ya. Biz çocukları senede 1,5 ay görüyoruz camide. Çocuklar da her gün okula gittiği gibi gelmiyor. Sağ olsun duyarlı veliler yüzünden. Gezmeye gidiyor göndermiyor. Köye gidiyor göndermiyor. Denize gidiyor göndermiyor. O 1,5 ayın yarısını geliyor o çocukta. E ben 3 haftada 4 haftada bu çocuğa ne ahlak aşılacağım, ne bilgi aşılacağım. Biz 10 ay çocukları okula gönderiyoruz. Hem de nizami. Öyle denize gittim, pikniğe gittim, komşuya gittim. Alamıyorsun da okuldan. Devamlılık mecburiyeti var. Biz 10 ay devamlı öğretmenlerin önüne oturtuyoruz bu çocukları. Ama çocuklarımız ahlaksız oluyor. Anaya babaya saygıyı bilmiyor. Sigara içiyor. Karı kız peşinde koşturuyor. Bilmem ne yapıyor. Sosyal medya. Ya lise talebeleri internetten kumar oynuyor. Suçlusu hocalar mı şimdi bunun? Çünkü ilkokulda da, anaokulunda da, ortaokulda da, lisede de, üniversitede de Allah yok. Helal yok, haram yok. Anlatsana çocuğa küçüklüğünde, anaokulunda, evladım zina haramdır, hırsızlık haramdır, rüşvet haramdır, faiz haramdır, içki haramdır diye başlasana anaokulundan anlatmaya. Ama ne ilkokulda, ne ortaokulda, ne lisede, ne de üniversitede Allah yok.